Ay aman çocuklar, ona dikkat edin, kırılmasın.
Tamam yenge.
Lan. Yavaş yavaş yavaş. Lan kırılsa ne olacak?
Ne bileyim lan ben. Ne olduğunu bile anlamadım ki. Heykel herhalde.
Lan böyle heykel mi olur?
Ya ne?
Heykel dediğim bak. Başı belli olur. Lan olsa olsa.
Kanka olsa olsa.
Ne bileyim lan ben. Allah Allah. Yenge bunu nereye koyalım?
Ben size göstereyim. Hadi gelin.
Kız bunlar ne böyle? Ne pulu var ne taşı var.
Günlüktür bunlar.
Günlük de olsa azıcık pay et. Kimseyi bozmaz.
Konyalı. Daha çok kaldı mı?
Yani daha var. Bir de şu soyut dışa vurumcular kaldı işte.
Kimler var?
Evet, resimler yani bunlar. Ama ben senin yerinde olsaydım bunların yerine şöyle bir de Kooning replikası falan alırdım. Yani madem bu tarz seviyorsun o zaman en iyisini alsaydık keşke.
Yani orası öyle de sen nereden biliyorsun bunları?
Annemler severdi çok. İşte plastik sanatlar falan.
Teyzem, hoş geldin. Ee, çıkarken kahvaltı falan etmemiştin. Bir şey hazırlayayım mı sana?
İstemez. Sen gel benimle. Leyla geldi mi?
Gelmedi daha.
Eğer gelirse beni hemen haberdar et. Tamam?
Tamam.
Halide.
Hı?
Hiçbir şey söyleme Leyla'ya, vazgeçtim.
Tamam. Ay!
Bana bak.
Hah.
Ne sordu o Leyla'yı?
Ya bir şey sormadı vallahi, bir şey demedi.
Kim bu adam?
Ben sana bu detayı vermedim dedi. Bu önemli bir detay.
Ya yavrum kısa kes.
Ya bu Efe'nin babası aynı zamanda gelinin babasının avukatı.
Ha, ölen adamı.
He.
Evet. Başka neler kaldı?
Ha.
İyi günler Bahar Hanım.
İyi günler. Bir şey mi oldu?
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Kızım. Canını sıkacak bir durum yok değil mi?
Sanmıyorum. Bilmiyorum daha doğrusu. Niye ki?
Müsaade etmeyiz de o bakımdan.
Merak etmeyin. Canımı sıkacak bir şey olursa haberiniz olur. Buyurun. Misafirim gidene kadar bir şey taşımayalım.
Teyzem. Bak sana getirdim.
İstedin mi ki Halide? Çık dışarı. Of.
Aa, Teyze, bu sen misin? E Biricik yazıyor bunun altında.
Her şeye burnunu sokmasan olmaz mı Halide? Çık dışarı. Zaten beynim çatlıyor. Çık dışarı çık.
Tamam tamam özür dilerim.
Kusura bakmayın Adnan Bey, biraz beklettim. Ne nerede bulamadım.
Siz de alışık değilsiniz tabii böyle servis yapmaya falan.
Öğreniyorum diyelim. Evet. Sizi dinliyorum.
Şu miras meselesiyle ilgili sizin lehinize bir durum ortaya çıktı da.
Ne gibi? Ama bu...
Vay arkadaş ya.
Babanızın bütün mal varlığı vakfa aktarıldı. Ama bunlar sizin.
Lan Kartal. Yine dört ayak üstüne düştün ha.
Dayı,
Heh.
ne yapıyorsun?
İyi, işe gidiyorum.
Sen işe gidiyorsun.
He, işe gidiyorum. Hadi halde işine bak sen de.
Ya kapı dinliyor, işe gidiyorum diyor ya.
Teşekkür ederim. Yani geçen günkü konuşmamızdan sonra böyle bir şey hiç beklemiyordum.
Sizin adınıza çok sevindim. Neticede artık burada kalmak zorunda değilsiniz.
Burası benim evim.
Helal be yenge.
Eviniz tabii. Ama ne zamana kadar?
Ne demek o?
Yani bir inat uğruna evlilik yaptınız. Şimdilik işler yolunda belki. Ama yarın öbür gün Kartal sizi yarı yolda bırakırsa, beş parasız, sefil bir hayata mahkum olmaktansa böyle bir güvencenizin olması daha iyi olmaz mı? Sonuçta Kartal gibi bir serseriye bütün bir ömrü emanet etmek
Adnan Bey, teşekkür ediyorum. Başka bir şey yoksa...
yok. Size bundan sonraki hayatınızda bol şans.
Teşekkürler.
Meymenetsiz.
Haz etmez bizden Oktay abi.
Belli belli. Hastalık kapmamak için Allah'ın selamını esirgiyor be.
Abi. Abi ben.
Yenge versek?
Olur günüm. Olur da. Abim biraz acildi.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Anlatmayayım anlatmayayım diyorum ama içimde patlayacak var.
Ya anlat o zaman.
Hani bizim bir küçük imkansız aşk hikayemiz vardı ya.
Hı. Efe'yle.
Efe'yle. İşte abim haklı çıktı. Aşk değil de kendisi kazandı. Müjdeli haberi verecektim ona.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz? Ayrıldınız mı yoksa?
Konuşamadık bile.
O zaman yani bana karışmak düşmez ama abine müjdeli haberi vermeden önce bir kavga mı etseniz?
Bir şans daha ver diyorsun yani.
Yani bir kavgadan ne çıkar ki?
Of.
Ya sabır ya selamet. Neye baktın genç polis? Bir sıkıntın var.
O zaman herkes işine. Hadi.
Buyurun.
Aa, komiser.
Neriman Hanım'ı çağır bana.
Kızım gir sen içeri gir. Gir. Bana söyle ne söyleyeceksen, ben abisiyim. Ha ha ben.
Emniyete gelmişti de bugün. Onunla ilgili görüşecektim.
Teyze, hani şu geçen gelen cinayet komiseri var ya, seni soruyor o.
Ne işi varmış emniyette?
Ferhan'la görüşmeye geldi. Ferhan da Leyla'yı görmezse konuşmayacağını söyledi. Neriman Hanım da Leyla'yı getirecekti. Kendisiyle öyle anlaşmıştık ama.
Başlatma lan anlaşmandan.
Efendi, eline koluna dikkat et. Senin karşında polis var.
Tamam tutukla lan o zaman. Allah Allah, ben buradayken o kızı kimse o manyağın yanına götüremez, tamam mı? Ne Neriman ne sen. Ben babasıyım. Anlaşma filan dinlemem ben. Bu evden o kız çıkamaz. Tamam mı? Anladın mı?
Abi.
Ne yapıyorsun lan sen? Ha?
Ne yapmışım ben?
Bana bak Neriman, benim sinirimi oynatma. Sen kimin evladı üzerine pazarlık yapıyorsun?
Abi lafını bil konuş.
Ben lafımı biliyorum.
Ne oluyor ya?
Karışma sen kızım.
Ne oluyor dedim baba Allah aşkına.
Senin bu oğlan kafayı yemiş. Gitmiş o Ferhan manyağıyla anlaşmış. Seni de onun yanına götürmek istiyor.
Ne diyor ola baba?
Ya ben kimseyi bir yere götürmüyorum. Öyle bir şey yok. Yalan. Ben söyledim zaten, olmaz dedim.
Ha demek onunla konuştuğunu itiraf ediyorsun.
Konuşurum konuşmam. Sana ne?
Hala sen niye gittin onunla konuşmaya?
Ya Allah Allah. Ben size hesap mı vereceğim?
Vereceksin tabii. Benim kızımın hayatını tehlikeye atan adamın yanına gidiyorsan bize hesap vereceksin. Üstelik benim kızımı pazarlık konusu yapıyorsan hesap vereceksin.
Ya yeter be. yirmi beş senedir ortada yoktun. Şimdi başımıza baba mı kesildin sen?
Teyzem yapma ne olur, gözünü seveyim.
Sen sus, karışma.
Kızının canıymış da bilmem neymiş de. yirmi beş senedir kim sahip çıktı o cana? El kadar bebekken kim baktı, kim büyüttü? Sen mi? Sen mi? Ha? Ben. Ben büyüttüm. O yüzden o kız senden çok benim evladım. Öyle racon kesmeyle baba olunmuyor. yirmi beş senedir aklın neredeydi senin?
Bunu yüzüme vurmasan olmuyor değil mi? Tamam. Allah razı olsun şimdiye kadar yaptıkların için. Ama bir tek yanlışın bütün hepsini siler. Ben kızımı o herife yollamam.
Yetti mi? Hı? Yetti mi kavganız?
Yollamam. Ben kızımı yollamam.
Baba çocuk değilim ben. O adamın yüzünü de görmeye meraklı değilim, merak etme. Hasta o adam hala. Duydun mu? Hasta.
Ya kızım ben bunu bilmiyor muyum?
Ya madem biliyorsun niye gittin o zaman? Siz bizi bir yalnız bırakacaksınız mı?
Bırakmayacağız. Ne konuşacaksanız ben de duyacağım.
Baba lütfen.
Dedem ne olur bak ablamın elleri çok titriyor. Konyalı. Hadi sen de çık.
Anlatacağım mı şimdi derdini? Söylemeyeceksin ha? Bana bile. Sen gideceksin, o adamla konuşacaksın. Can düşmanımızla pazarlık edeceksin. Ama niye diye sorunca bana bile demeyeceksin ha hala.
Bu mesele başka kızım. Seninle hiç alakası yok. Anlaman lazım. Ben bunu ömür boyunca içimde taşıdım, tuttum. Şimdi öyle ha deyince olmuyor. Zor.
Ferhan'a anlatıyorsun ama bize gelince mi zor? Ya düşman mıyız biz sana, el miyiz hala?
Siz, siz benim ailemsiniz. Ben zamanında kendimi, her şeyimi feda ettim. Sizi seçtim. Ailemi seçtim. Ama ben diyetimi ödedim. Benim bundan sonra kimseye verecek hesabım yok.
Ne diyeti, ne hesabı hala? Ne anlatıyorsun sen şimdi bana?
Ne dediysem o. Bu konu burada kapanmıştır. Ha, sen de uzatmayacaksın.
Hala!
Ne var?
Ben de Leyla'ysam koynumdaki yılanları tek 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 ayıklayacağım. Tamam? Bu konuyu da burada kapatmayacağım. Hadi bakalım.
Aa, dayı hoş geldin.
Bulduk.
Yanlış gelmedin abi ya. Sizin ev burası.
Allah Halide'yi görünce bir şey yaptım ama yine emin olamadım ama.
Hadi toplayalım şunları gel.
Kim bunlar?
Kartal abi getirdi. Hayatlarını mı ne kurtarmış? Bizim mahallede kalacaklarmış bundan sonra.
Besleyecek boğaz azdı sanki.
Ya hiç sorma ya. Şesu abiyle de kavga ettiler zaten. Tavır yaptı çıktı. Vallahi ne olacak bilmiyorum yani. Ödüm kopuyor küsecekler diye falan ya.
Kimle?
Kartal abiyle işte.
Niye kavga ettiler?
Ee, yani ben bir şeyler duydum ama e, yanlış da duymuş olabilirim. O yüzden ben bir şey demeyeyim ya.
Konya'da. Sen anlat be. Düşmanlık girmesin aramıza.
Ee, e, <clears throat>
Selamun aleyküm. İki dakikanızı alacağım. Size tek bir soru soracağım, net bir cevap istiyorum. Şimdi bizim bu mekanlar kapandıktan sonra çıkışla ilgili büyük sıkıntılar olmuş. Sağ olasınız, bize duyurmamışsınız. Doğru mu? Doğru mu?
Kartal evlatçım, sen bu işi nasıl olsa toparlarsın. İşte o zaman elin yine mahallenin üstünde olur. Biz biliyoruz. Eminiz.
Demek doğru. Eyvallah. Şimdi azıcık daha sabrederseniz, hani böyle pat diye olmaz belki ama bir iki hafta içinde e, muhakkak.
Selamünaleyküm.
Kusura bakmayın ya, böldük mü?
Hayırdır sen sabah sabah burada?
Çok vaktinizi almayacağım ya. Hatta ben bir direkt konuya gireyim. Bir dakika. Ben bir mekan açıyorum. Üstünüze afiyet. Hani dedim işe güce ihtiyacı olan vardır. Ekmeği aşı olmayan vardır. İşte abimin de zor zamanı. Ben de mahalleme bir destek atayım dedim yani. Varsa işe ihtiyacı olan haftalık makul bir ücret, yol yemek dahil, işe hazır. Bilsin.
Ne işiymiş o?
Sen bana bir tane mekan verdin ya abi. Bomboş. Biz de çalıştık, çabaladık işte. Borç harç. Bir şekilde adam ettik. Yakında da açılış var. Herkesi de bekleriz. Ama ondan önce ihtiyaç sahibi abilerimi, kardeşlerimi yanımda görmek isterim. Var mı işe ihtiyacı olan?
Senin ipinle kuyuya inmelerine gerek yok. Azıcık daha sabrederlerse işlerinin başına geri dönerler.
Sen niye öyle dedin ki ya şimdi? Bir de nasıl geçiyor bu insanlar işinin başına? Hı? Anlatsana bir dinleyeyim ben. Sen her şeyini kaybetmedin mi? Senin cebinde o mekanlara adam edecek para var mı? Ha karı parasıyla iş kurarım diyorsan orası ayrı.
Ne diyorsun oğlum sen?
E ne diyorsun ya? Bugün gördük. Yengenin avukatı geldi. Balya balya para bıraktı. İyisin ha. Tabii hayat arkadaşıdır yani bilemem. Belki bir destek atar bilemem.
Oğlum bak sen vallahi kırarım belini ha.
Kartal. Kartal. Sakin ol.
Ya vallahi girmeyelim. Birbirimize girmeyelim. Harbiden benim derdim bu insanlar. Senin gururunla uğraşamam. Tabii o da kaldıysa. Evet son kez soruyorum. Var mı iş isteyen?